Hepimiz yarın öbür gün
Cumhur İttifakı'nın Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı Aydın Ayaydın, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde düzenlenen Gençlik Buluşması'nda öğrencilerle bir araya geldi. Ayaydın, Öğrenci Sarayı'ndaki etkinlikte yaptığı konuşmada, Muğla'da yaşayan vatandaşların belediye hizmetlerinden yeterince faydalanamadığını gördüğünü, bunun üzerine elini taşın altına koyma kararı aldığını ve Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğunu anlattı. Seçildiği takdirde Muğla'da bugüne kadar yapılmayan işleri yapıp sorunları çözeceğini belirten Ayaydın şöyle konuştu.
kreşler yapacağız. Hanım kardeşlerim sabah işe gittiklerinde çocuklarını nereye bırakacağını düşünmeyecekler. Sakin kafayla işine gidecekler. Güvenli bir yerde çocukları olacaktır. Yaşlı bakım ve huzur evleri yapacağız. Hepimiz yarın öbür gün yaşlanacağız. Hepimiz ihtiyacımız olabilir. Dolayısıyla yaşlı bakım ve huzur evleri de yapacağız. Ama ben en çok sizi seviyorum. Sizin için çok şeyler yapmayı düşünüyorum.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin kuruluşu sürecinde YÖK'te görev aldığını ve üniversitenin kuruluşunda imzasının bulunduğunu kaydeden Ayaydın, öğrencilere yönelik projeleri olduğunu, onlar için dinlenme, beslenme ve rekreasyon alanları oluşturacaklarını ifade etti. Üniversite öğrencileriyle her fırsatta birlikte olacağını ve onların hayatını kolaylaştırmak için hazırladığı projeleri öncelikle uygulayacağını belirten Ayaydın şöyle konuştu.
Buradan kampüsten şehir merkezinize gitmek için ulaşımınızı rahatlatacak hafif raylı sistem yapacağız. Ve ben öğrencilerin tamamen bu hafif raylı sistem üzerinden bir kuruş para ödemeden onları, yani sizleri ücretsiz taşıyacağım. Mevcut taşınan belediyenin hem belediyeye ait hem belediye tarafından işletilen özel sektöre ait o minibüslerle, otobüslerle şehre gidip geliyorsunuz. Yanılmıyorsam yüzde elli indirimli gidiyorsunuz. Geri kalan yüzde elliyi de Büyükşehir Belediyesi olarak ben ödeyeceğim. Siz beş kuruş ödemeden Nisan ayından itibaren şehir merkezine ücretsiz gidip geleceksiniz. Öğrenci kardeşlerimin yemeklerini de belediye olarak biz üstlenmek istiyoruz. Yüzde seksenini Büyükşehir Belediyesi karşılayacak, yüzde yirmisini de öğrenci karşılayacak şekilde
Burada oturan insanlar gibi belediyelerden yeterli hizmet alamadığı için.
kampüste internet ağımızı geliştireceğiz. yirmi dört saat Hızlı internet sağlayacak şekilde hepiniz ücretsiz yararlanacağınız internet ağını Büyükşehir Belediyesi olarak bunu da sizlere sağlayacağız.
Bürokraside görev aldık, bürokraside çalışmaya başladık. Önce kendimi size tanıtmak istiyorum.
Öğrencilerimiz biraz sosyal ve kültürel faaliyetlerden uzak olduğunu görüyorum. Şehirle üniversite kampüsü arasında bir kopukluk var. Ben şehirle üniversite arasındaki o kopukluğu gidereceğim, birbirine bağlı yapacağım. Bağlanacak. Yani üniversite öğrencileri ücretsiz imkanlarla şehir merkezine gidecek. Her türlü sosyal ve kültürel aktiviteleri Muğla'nın şehir merkezinde geliştireceğiz ve öğrencilerimiz derslerinden kalan zamanlarını daha iyi imkanlarla arkadaş çevresiyle birlikte gidip oralarda daha güzel bir ortamda, daha güvenceli bir ortamda geçirecek.
Belediye hizmetlerinden halkın çok fazla yararlandığını göremedim. En başta sizlerin.
Büyükşehir Belediyesi bu yapacağı yurtlarda Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrencilerini yüzde yetmiş beş indirimli, sadece onlardan yüzde yirmi beş, o da cüzi bir ücret olarak alacaktır. Öğrencilerimizin barınma sorununu kökünden çözmeyi planlıyor.
Şehir merkezinde gerçekleşecek her türlü sosyal ve kültürel etkinliğe üniversite öğrencilerini ücretsiz taşıyarak kentin sanatın merkezi haline gelmesini sağlayacaklarını dile getiren Ayaydın, yeni sinema ve tiyatro salonları da kuracaklarını bildirdi. Üniversite öğrencilerinin barınma sorununu tamamen ortadan kaldırmak için proje hazırladıklarını aktaran Ayaydın şu şekilde konuştu.
Büyükşehir Belediyesi bu yapacağı yurtlarda Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrencilerini yüzde yetmiş beş indirimli, sadece onlardan yüzde yirmi beş, o da cüzi bir ücret olarak alacaktır. Öğrencilerimizin barınma sorununu kökünden çözmeyi planlıyor.
Ayaydın, Menteşe, Bodrum ve Fethiye'ye UEFA kriterlerinde üç modern stat, Marmaris, Bodrum ve yine Menteşe'ye spor salonları, Fethiye'ye de kapalı yüzme havuzu yapılacağını, halı sahası olmayan mahalle bırakmayacağını kaydetti. Ayaydın, konuşmasının ardından üniversite öğrencilerinin sorularını da yanıtladı. Rakiplerinin hiçbir projesi olmadığı için şehirde algı yaratmak adına AK Parti adayı kazanırsa kadınların mayolu denize girmesini yasaklayacak, içkili yerler kapatılacak, ruhsat vermeyecek gibi söylemlerde bulunduğunu belirten Ayaydın, özel hayata müdahalenin asla söz konusu olmayacağını, kendisinin de yirmi beş yıldır Bodrum'da yaşadığını, AK Parti hükümetinin kimsenin yaşantısına müdahale etmediğini, kendisinin de özgürlükçü bir insan olduğunu dile getirdi. Muğla'nın ilçelerine yönelik yetmiş iki projeyle belediye başkanlığı yarışına girdiğini belirten Ayaydın, rakip adayların proje üretmek yerine Atatürk ve Cumhuriyet üzerinden siyaset yapmaya çalıştığını söyledi.
Ayaydın, emin olun ben onlardan çok daha fazla Atatürkçüyüm, çok daha fazla Cumhuriyet'in temel değerlerine saygılıyım ama hiçbir zaman Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün isminin arkasına ve Cumhuriyetimizin isminin arkasına sığınmıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği, vatanını en çok seven görevini en iyi yapan kişidir sözünü yapıyorum. Onun yolundan gidiyoruz. Ben seçildiğimde halkın belediye hizmetinden daha fazla yararlanmasını sağlayacağım ifadelerini kullandı. Ayaydın, konuşmasının ardından günün anısına öğrencilerle hatıra fotoğrafı çektirdi.